Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bildiğiniz gibi daha önce en iyi altın fonunu, bireysel emeklilikte en iyi altın fonlarını değerlendirmiştik ve o videoda bir seriye başlayacağımızı söylemiştik. Şimdi de en iyi hisse senedi fonunu değerlendiriyoruz. En iyi hisse senedi fonlarını değerlendiriyoruz. Şu anda hisse senedi piyasasında, özellikle yerli hisse senedi piyasasında çok ciddi düşüşler var. Maalesef son dönemde hisse senedi yatırımcısı gidişattan memnun değil. Ama bireysel emeklilik anlamında yatırım yapacak kişilerin vadeleri çok uzun olduğu için dönemsel bu şekildeki düşüşler aslında bir anlamda fırsatlı olabiliyor. Eğer bireysel emeklilik sözleşmeniz için yeni bir hisse senedi fonu arıyorsanız, hangi hisse senedi fonunu seçeceğiniz konusunda kafanızda soru işaretleri varsa bu video tam size göre olacak. Sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdi hisse senetlerini seçerken ben her zaman diyorum ki temassız hisse senedi fonlarından mümkün mertebe portföylerin ana ağırlığını oluşturmaya çalışalım. Özellikle beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl vadede daha emekliliğine çok uzun süreler olanlar için hisse senedi fonları önemli ve uygun fonlar. Fakat bu fonların ekranda da gördüğünüz gibi burada risk değerleri çok yüksek olduğu için aslında sürekli olarak yüzde seksen hisse senedi tutmak zorunda oldukları için hisse senedi piyasasında düşüş başladığında onlar da kendilerini bundan koruyamıyorlar. Bunun en güzel örneği bakın şurada on dokuz Mart itibariyle ülkemizde yaşanan siyasi kriz neticesinde gelinen noktayı gösteriyor. Krizde borsada ciddi bir düşüş olmuştu. Borsa İstanbul'da bunun neticesinde de fon fiyatında da, yani hisse senedi fonlarının fiyatında da ciddi bir düşüş oldu. Burada grafikte görebiliyorsunuz ve bunu da zaten bir aylık bir şekilde sıraladığımızda esasında düşüşlerin ne seviyeye ulaştığını çok net bir şekilde görüyorsunuz ve düşüşlerden bu fonların kaçışının olmadığını aslında göstermeye çalışıyorum. Piyasa düşerse, hisse senetleri değer kaybederse bu fonlarda sürekli hisse senedi tuttukları için düşmek zorunda kalırlar. Neden kendini hedge edemedi diye burada soru işareti kalmasın kafanızda. Yani Borsa İstanbul düşüyorsa hisse senedi fonları da düşecektir. Bundan kaçış yoktur. Bu riski göz önünde bulundurarak portföydeki ağırlığını kendi risk algınıza göre değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim en yüksek getirili olanlara. Neden en yüksek getiriye bakıyoruz? Esasında burada yakalamaya çalıştığımız şey sürdürülebilir bir şekilde Borsa İstanbul'la birlikte hareket eden, onun endeksin çok üstünde getiriyi yapan bir fonu bulmaya çalışıyoruz. Bakın burada Borsa İstanbul beş yıllık bir endekste baktığınızda, beş yıllık bir vadede baktığınızda yüzde sekiz yüz kırk beşlik bir getiri yapmış. yüzde sekiz yüz kırk beşte kalmış. Fakat fonların büyük çoğunluğu, özellikle temassız hisse senedi fonların büyük çoğunluğu bunun kat be kat fazlasını yatırımcılarına kazandırmış beş yıl tutanlar açısından söylüyorum. Bunu beş yıl boyunca tutanlar açısından. Şimdi zirvede H E S var. Her zaman konuştuğumuz yüzde iki bin dört yüz on, yani yirmi dörde katlamış beş senede. Onu Q N B Sağlığın birinci hisse senedi fonu takip ediyor. A H E beş var. Böyle aşağıya doğru zayıflayarak gidiyor ama ortak noktaları şu: temassız hisse senedi fonları olmaları. Bunlardan herhangi birini tercih edebilirsiniz temassız hisse senedi fonu olarak. Peki buna bakmak yeterli mi? Bazen şunu görüyoruz biz. Fonlar maalesef performansları düşüş olabiliyor ve endeksin de gerisinde kalabiliyorlar. Bu yüzden beş yıllık sıralamaya baktık. Bir de bir yıllık durumlarına bakmamız lazım. Örneğin bunu H E S için yapalım. Bir yılda yüzde on dokuzluk bir kazanç yapmış son bir yılda. Borsa İstanbul'a geliyorum hemen. BIST yüz endeksine bir yıllık kazancına bakıyorum. Aslında yüzde altı virgül kırk yedi negatifte olduğunu görüyorum. Burada H E S yüzde on dokuzluk getiri yapmış. Dolayısıyla pozitif tarafa çıkarmış. Yani fonda bir başarı var. Fakat zayıflayan yok mu hocam diye sorarsanız evet, bence burada zayıflayan fonlardan bir tanesi son bir yıllık performansında C H H kodlu Q N B'nin birinci hisse senedi emeklilik yatırım fonu. beş yıllık getirisi çok güzel. Fakat bir yılda tökezlediğini görebiliyoruz. Son üç yüz altmış beş günde yüzde dokuzda kalmış. Diğer temassız hisse senetlerine göre biraz zayıfladığı ortada. A H beşte aynı şekilde güzel bir performansı var. Devam eden bir performansı var. Aşağıya doğru gidiyorum. Yine Allianz'ın hisse senedi fonunu görüyoruz. Onda da medyan bir getiri var. yüzde on dört gibi. Dolayısıyla endeksin zaten negatif getiri yaptığı bir ortamda pozitif getiriyi bir şekilde yapmış. Tabii ki enflasyonla kıyaslayınca geride kalmış. Ancak en azından hisse senedi fonu kendi hisse senetleriyle ölçümlenebileceği için burada bu fonları ben başarılı buluyorum. Devam eden performanslarını da başarılı buluyorum. Aşağıya doğru gittikçe zaman zaman farklılaşan portföyler ortaya çıkabiliyor. Mesela burada H D I Fiba'nın O Y A K portföyünün son bir yıllık getirisinde hiç fena olmadığını görüyoruz. beş yılda da medyanın üzerinde ama daha yukarıda zirvede olanlar da varmış. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Yine Türkiye Hayat Emeklilik Hisse Senedi Fonu'nun da yine son bir yıllık performansı hiç fena değil. Bu anlamda temassız hisse senedi fonlarında tabii beş yıl tutulduğunda hisse senedi fonlarında zayıf getiri yapanlara baktığımızda biraz daha artık e, temadan ayrıldıkları tematik fonlar olduğunu, BIST otuz dışı diyor mesela, BIST otuzdaki şirketlerin tamamını almadığı anlamına geliyor. Tematik fonların biraz daha zayıf kaldığını görüyoruz bu beş yıllık endekse bakıldığında. Tabii mesela burada AGESA'nın hisse senedi fonu da var. O da beş yılda zayıf bir görünüm içerisindeki, keza bir yılda da yüzde altı elli bir ile aslında burada fon yöneticisinin çok yanlış hisse senetlerinde son bölümde, son bir yıllık bölümde çok yanlış hisse senetlerinde kaldığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Bu yüzden hisse senedi fonunuzu değerlendirirken mutlaka beş yıllık getirisine bir de son bir yıllık getirisine bakın ki o vadelerde sürdürülebilir bir şekilde kendi eşlenikleriyle aynı şekilde devam ettiğini görmeniz lazım. Peki hocam hangi hisse senetlerini tuttuğunu nasıl göreceğiz? AGESA'ya giriyoruz. AGESA'nın içerisinde beş yüz yetmiş yedi bin yatırımcı görüyoruz biz şu anda. beş yüz yetmiş yedi bin yatırımcısı var bu fonun. İçerisine geldik, aşağıya doğru geldik. Bakın burada kap bilgi adresi diyor. Buraya geldim. Burada bildirimlere geliyorum. Bildirimler bölümünde seçim yapınız kısmından tüm birimler diyeceğim. Ve burada iki bin yirmi dördün yıllık raporları, maalesef isimlerinde bir standartizasyon yok. Yani bunlardan bir tanesi bu fonda böyle gözüküyor. Diğer fonda başka bir isimle adlandırılmış olabiliyor. Bunlardan bir tanesinde bulabilirsiniz. Mesela faaliyet raporuna baktım ben şu anda bunun içinde göremedim. Saklama raporuna gelelim. Burada da yok. Final diye bir dosya atmış. Evet. Final dosyasının altında burada mesela temettü ödemesi e, iki bin yirmi dört ve yirmi üç yılları içerisinde fonun temettü ödemeleri detayı aşağıdadır diyor. Yani temettü, temettü aldığı e, fonları gösteriyor. Evet, şurada en altta bakın burada otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihli raporunda burada Akbank, Aselsan, Astor, Emlak G Y O, Garanti Bankası, Otokar gibi şirketleri, Migros gibi şirketleri tuttuğunu görüyoruz. Burada da en sağ bölümde de e, oranlarını göreceksiniz. Yani şurada Akbank'ı yüzde sekiz oranında tuttuğunu görüyoruz. Aselsan'ı yüzde dört oranında tuttuğunu görüyoruz. Bu şekilde bir standartizasyon yok maalesef dokümanlarda. Ancak bunlar arasında ararsanız mutlaka bulabilirsiniz. Sizler de hangi şirkete yatırım yaptığı konusunda kafanızda soru işareti varsa bana sorarsanız buna bu kadar takılmanıza gerek yok. Çünkü neticede siz bu fona bir fon yönetim ücreti ödüyorsunuz. Bu fon yönetim ücreti neticesinde onlar sizin adınıza piyasa koşullarına göre uygun sektörde yer almaya çalışıyorlar. Uygun şirketi fonun içerisine alarak yatırım yapmaya çalışıyorlar. Burada sizin dikkat etmeniz gereken uzun vadeli performans Ve kısa vadeli son dönem performansı ki o da bir yıllıktır. Buradaki aylık ve üç aylık şeyler sizi yanıltabilir. Çünkü sektörel beklentileri vardır. Beklentiler gerçekleşmemiştir ya da ötelenmiştir. Dolayısıyla buradaki veriler yanıltıcı olabilir bu tarz fonlarda. O yüzden en az bir yıldan başlayarak ben bakmanızı tavsiye ederim. Bir yıllık performansı iyi olmalı ve bunun üstüne de geçmiş uzun vadeli performansı da iyi olmalı. Maalesef bu süzmeyi yaptığımız zaman aşağı yukarı hep aynı fonları çıkartıyoruz. Katılım tarafına da bir parantez açayım. Her zaman söylediğim gibi K L T yeni bir fon ancak güzel gidiyor. yüzde on dört virgül yetmiş beş ile iyi bir getiri yapmış. Tabii bunları şimdi altın yatırımcısı olarak izlediğinizde bu getirileri beğenmeyebilirsiniz. Ancak burada hisse senedi konuşuyoruz. Hisse senedi fonunu ve piyasa koşullarına göre değerlendirdiğimizde bu fonlar gayet iyi getiriler yapmış. Negatif reel getirinin olduğu bir endekste size en azından pozitif bir getiri yazmışlar. Bireysel emeklilikte gönüllü B E S sözleşmelerinde yatırım yapabileceğiniz hisse senedi fonları bunlardı. Kendi perspektifimden anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bireysel emeklilikle alakalı aklınıza takılan tüm soruları da yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Ve işte bugünlük de bu kadardı.